Merhabalar arkadaşlar, El İşi Düşlerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu sevimli zürafanın kit içeriğine bakacağız. Bir sonraki videoda da birlikte öreceğiz arkadaşlar. BİM'e gelen amigurumi setlerinden biriydi. Ulaşması oldukça zordu arkadaşlar. Yani 2 gün boyunca kit aradım. Benim örmediğim amigurumi kitlerinden bu kadife ipli olan zürafayla dinozor kiti vardı. Dinozoru bulamadım. Belki tarifine ulaşabilirsem onun da videosu gelecek. Oyuncağımızın bitmiş hali 30 santim olacak. Hello Softy içerisindeki ipimizin markası yine Tuva Crafts'tan çıkmış arkadaşlar. Kitimiz. Kit içeriği burada resimlendirilmiş. İçinde neler var. Eğer ki kitinizin açıldığından şüpheleniyorsanız mutlaka kit içeriğini kontrol edin arkadaşlar. İnsanlarımız meraklı olabiliyor maalesef. Bu şekilde kilitli sert bir poşetin içerisinde arkadaşlar. Kitimizi açalım. Bu şekilde daha tatlı arkadaşlar. Poşet biraz yansıyordu. Şimdi kullanacağımız malzemeler olarak şöyle Hello Softy Super Chunky Yarn diye geçiyor ip arkadaşlar. Piyasada satışı yok. Eğer ki ulaşırsanız mutlaka yorumlara bekliyorum. Güzel bir ip. Kadifesi dökülmüyor. Çok dolu dolu bir ip arkadaşlar. 100 gram, metresi biraz düşük. 65 metre. Renk kodu olarak sarı rengimizin. Bu civcivimizi de daha önce örmüştük arkadaşlar. Bu hazır aldığım kitlerin tariflerini bir tane liste yaptım arkadaşlar. Oynatma listesi içerisinde bulabilirsiniz. Elyafımız çıktı. Dolgu malzemesi olarak boncuk elyaf kullanacağız. Numarası 5 milim tığla oyuncağımızı yapacağız. Küçük bir paketimiz var. İşlemelerimiz için kahverengi ve siyah ipimiz var arkadaşlar. İri gözlü plastik iğnemiz var. Kadife ipler de çok faydalı oluyor arkadaşlar. Dikiş için, işleme için. Bir tane ilmek belirleyicimiz var. Bir de tabii ki tarif kitapçığımız var. Bunları kenara alalım. Biraz da kitapçığımızı inceleyelim.
Bitmiş hali 30 santim. Gerekli malzemeler, renkler için A rengi, B rengi diye söylenmiş arkadaşlar. Ana renk. Bunlara dikkat edin. Kısaltmalar kullanılmış. Zincir, SI, Art, CE, X. Bunları gördüğünüz zaman neler yapacağınız karşısında yazıyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğiz. Sihirli halka nasıl yapılır? Onun tarifi var. Yine parçalı bir oyuncak. Gövde baş kısmını birlikte yapacağız. Kollarımız var. Kuyruk, burun kısmı, kulak, boynuzlarımız var. Bunları öreceğiz. Sonra da birleştirip yüz işlemesini yapıp tamamlayacağız oyuncağımızın. Yandan da görünüşü bu şekilde. Umarım keyifle, kolaylıkla yaparız arkadaşlar. Ayrıntılı anlatmaya çalışacağım. Kitimizin içeriği bu şekilde. Eğer kiti alamadıysanız ve elinizde bu malzemeler varsa birlikte örebiliriz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda keyifle örelim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.